Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle stres toplarımı, popitlerimi, squishy'lerimi gibi şeylerimi puanlayacağım. Hadi videoya geçelim. İlk olarak stres toplarıma falan başlayacağım. Şöyle bir tane abla, bunu bugün yaptım. Bu şey arkadaşlar, böyle içinde kağıt var, su var, köpük var, yani tıraş köpüğü ve fairy var. Evet, böyle bir tane şeyimiz var. Bu çok uzatmayacağım. Bir tane daha bir videom olacak. Bugün akşam oldu ama uyumuyorum. <laughs> Ne saate kadar. Şöyle bunun içinde sıvı sabun var. Top var. İki tane stres topum patladı. Böyle bir tane stres topu var. Şeffaf bir tane kabın içinde. İlk bu kutuyla başladım, küçükle. Şöyle bir tane şişe fidgeti var. Bir tane daha şişe fidgeti. Bir tane daha, ay ufak olmuş. Bir tane stres topu. Üç tane not defteri. Bunlar fidget değil ama yine de şey yapıyorum. Şöyle küp. Böyle küp müdür işte bir şeyi. Şundan kullandım. Bunu balonun içinde yapacağım. Yeni balon alacağım. Çünkü en sonki son balonumu da bir saat önce şunu yaptım. Muhteşem oluyor. Sonra bu. Ah, patladı. Bakın, oynayalım mı?
Gel şöyle gidelim.
Cıvıkmış kıvamı. <laughs> Bu var öyle. Şöyle bir şey var. Bu da fidget değil ama çok güzel oluyor. Bazen şöyle yapıyorum. Burnuma güzel koku gelsin diye. Sonra şöyle Tangle var. Bunun buralarını boncuk geçirip şuralarını yapıştıracağım. Bu ne biliyor musunuz? Bu şey. Maskenin o demiri. Abi biraz kıs ya. Abi kıs. Şöyle bir tane Tangle gibi bir şey var. Ben şunu beğendim. Bu da çok güzel. Ama şu da çok güzel.
2 numarayı tutabilen var mı?
Şu da çok güzel. Ay hepsi çok güzel ya. Yani ikinci kutuya bakalım. Popit kutusu. Popit yapıyordum. Ay squish yapıyordum. Şöyle şey vardı ama şey oldu. Yırtıldı. Böyle bir tane şey var. Popit. Arkadaşlar.
Şöyle bir tane popit var.
Adam öldüreceğine de baygına sıkıyorsunuz. Yarrak kafalı.
Bir tane popit var.
Sizin diye hatırlıyorum, orada bayıltıyorum da. İkisini baydım, üçünü baydım.
Şöyle rengarenk kalpli bir tane var.
Öldürdün mü hiçbirini? Hep kendi eceliyle öldü.
Şimdi takım olarak göstereceğim.
Karaktersizsiniz işte.
Bu.
Başını açmışım.
Bu.
Dua alan değil, şey, üçüncü İkinci olsa görürdünüz.
Bu. Ve bu. Böyle 4 tane şey. Siz de deneyin. Bence benim yaptıklarım böyle popit.
Adam. Dilini mi yutuyor anasını satayım ya arkadaş ya. Senin yüzüne bedava.
Ay şöyle pizza malzemeleriyle popit.
Allah Allah.
Şundan böyle bir sürü biraz da şuraya koyalım. Tamam arkadaşlar. Şuradan alayım. Mesela bu var. Bu var böyle. Bu var. Bu var. Böyle. Böyle bir popit var.
Bro.
Her bir tane popit var. Yani bir tane daha çıktı. <laughs> Şunlardan bir sürü vardı da attım. Bir tane daha popit. Aha, bundan bir tane daha çıktı.
Bro hazırız.
Bundan iki tane yapmıştım kuzenimle aynısını. Hep bunu işte. Şöyle üçgen.
Tamam hadi görüşürüz.
Bir tane popit var. Mavi bir tane popit var. Evet. Şimdi şurayı toplayalım.
Tamam hoş bulduk.
Squishy'lere geçelim.
Oda kartı var mı ya? Bir şey soracağım. Oda kartı var mı? Yok atıyoruz.
Evet.
Valla ben de artı oynamayacağım ya. Arena atacağım hep. Yeni sezon başlasın, yeni sezonda kasacağım.
Böyle. Şu deminki gösterdiğim bir dakika.
Aleykümselam. Tamam ben gideyim o zaman. Arena atayım.
Şu var ya arkadaşlar, şunların takımını yapıyorum squishy'lerine şimdiden.
Siz oynayın. Hadi görüşürüz. Abi ben size arkadaşlar liste attım. Sonra oynarız.
Her bir tane squishy. Şöyle bir tane squishy. Şöyle bir tane squishy. Arkası da böyle. Şöyle bir tane squishy. Zar squishy. Şöyle zarf bir tane squishy. Böyle büyük yani. Şöyle bir tane çikolata squishy.
TikTok hesabımda Freaky Toys, işte bilmiyorum hesabın adı. Rengarenk paketini açmıştık ve bunlar vardı. O paketlerin yapımını istiyorsanız daha ne olduğunu bilmiyorsunuz ama videosunu çekerim. Şöyle bir tane bulut popit sıkıştım. Şöyle bir tane içecek midir? Bilmem paket midir? Şöyle cetvel gibi bir şey yapmaya çalıştım ama portakala benzedi biraz daha. Şöyle cüzdan. Ama çok güzel. Pizza. Bundan. Şöyle. Bir tane de şöyle. Başka yok. Neye koyduğumu da size göstereceğim. Şöyle. Şu alt kutuda da squishy'lerim var. Şu kışlıklarımın yanına koyuyorum. Bir dakika, videoyu kapatacağım. Arkadaşlar bakın. Şu kışlıklarımı böyle yanına koyuyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu like etmeyi sizlere çok seviyorum. Güle güle.